Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar, Rejo in the kitchen.
Resul in the kitchen.
And Yahya in the kitchen. Ben de bu arada buradayım.
Bugün protein, e, bugün e, pancake tarifi.
Pancake tarifini vereceğiz çünkü Instagram story'den, hikayeden çok yazanlar oldu. Abi proteinli pancake tarifini verin. Ama bu protein tozsuz pancake tarifi, yani burada kısaca size malzemeleri göstereceğiz. Yahya gelsene. Burada gördüğünüz gibi bir tane muz, yedi tane yumurta kullanacağız. Bu da Pam spray, yani tava yapışmaması için organik satın al nokta com'dan sipariş edebilirsiniz bunu da. Tarçın ve tatlandırıcı stevia. Hani stevia tatlandırıcı olmasa herhangi gibi tatlandırıcı kullanabilirsiniz. Ve yulaf.
Yulaf, aynen. Ve hemen başlıyoruz aslında. Reco, istersen ben yumurtaları bile şey yapayım.
Şimdi yüz gram. Aynen. Resul yumurtaları şey yapsın.
Sen burada tartabilirsin. Bak al.
Yulaf olarak yüz gram tartıyorsunuz.
Sen şuna tart, ben buna yumurtaları kırayım.
Evet. Bunu şimdi buradan tartıdan sıfırlıyoruz. Ve tam olarak yüz bir oldu. Lan.
Arkadaşlar.
<laughs> Şimdi yüz altı oldu.
Ne biçim tartı ya.
Tamam ya, yüz altı, yüz bir o kadar fark etmez.
Fark etmez ya o kadar.
Olsun. Tam tam ne yapacağım.
Recep illa Nusret'i yapacak böyle. <laughs>
Tak.
Arkadaşlar bu arada yumurtayı böyle ayırabilirsiniz. Görüyorsunuz. Bir tane sarısını atıyorsunuz. Altı tane beyazını. Usta olduk artık usta. Aha, bu kırılmıyor.
Bu arada bu atılan sarılarla da bir şey yapılır mı?
Vallahi yemek is...
Köpeklere verirsiniz.
<laughs> Aynen.
Köpekler bilmiyorum yer mi yemez mi? <laughs>
Vallahi biz sarısını atıyoruz arkadaşlar.
Olmaz mı ya köpekler? Yer değil mi?
Olur tabii ya.
Veya arkadaşlar siz yorumlara atın, bu sarısından ne yapabiliriz? Hani hangi, hangi tür hayvan yiyebilir veya bunları nelerde kullanabiliriz diye.
Evet, gördüğünüz gibi. Bu arada antrenmanlar da süper gidiyor. Arkadaşlar altı oldu değil mi? Aynen altı oldu. Yahya anlat bakayım ya. Geçen Reco'yla bacaklara, yok sırt antrenmanı yapmışsınız.
Ya.
Stories'inde gördüm Instagram.
İlk e, hatta sen galiba çekmiştin, iki yüz kiloyu basamamıştım. <laughs> Çekememiştim.
Artistik yapıyordu.
<laughs> Ama geçen arkadaşlar e, bir kere iki yüz kiloyu çektim yani. Deadlift.
Arkadaşlar yani bu bodybuilding'i herhalde çok şeyle karıştırıyorlar. Hani böyle sosyete fitness'i değil bu, zıplama zıplama böyle <laughs> zumbaya mumbaya benzemez. Yani bodybuilding dediğin hardcore, agresif olacaksınız. Hani bağıracaksınız böyle. Hani bilmiyorum, story'de geçen gördünüz, ben normal gerçek antrenmanları her zaman öyle yapıyorum. Hani milletten utanmıyorum. Bağırıyorum arkadaşlar. Bağırdıkça güç gelecek. Hani bir dahaki zaten motivasyon videoları size göstereceğim ne demek istediğimi. Canavar Reco yazmıştık oraya.
<laughs> Canavar Reco.
Şimdi buraya bir muz atıyoruz.
Aa, bu verdiğimiz e, pancake tarifi zaten genel bir pancake tarifi. Yani bizim normalde kendimize ayarladığımız pancake tarifi.
Bunu kendi makrolarınıza göre ayarlayabilirsiniz değil mi Resul?
Hadi. Aynen, aynen öyle.
Hani diyetinize uyan kesin.
Bizde mesela on yumurta oluyor. Burada şu an yedi yumurta var. yüz gram yulaf var.
Gördüğünüz gibi hafif böyle tarçın isteğe göre arttırabilirsiniz. Tatlandırıcı burada. Yine bunu isteğe göre. Ne kadar tatlı seviyorsanız o kadar atabilirsiniz. Tatlı sevmiyorsanız hiç atmanıza gerek yok.
Tamam tamam. Yeter.
Şimdi blender'den geçiriyoruz bunu.
Aynen. Şimdi blender power. <clears throat> Blender. Arkadaşlar.
Evet, şimdi formumuz hazır. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bu tava formu var, yani pancake formu var yuvarlak şekilde. Ben bunu Amazon'dan sipariş verdim. Altta hatta linki atacağım. Oradan sipariş verebilirsiniz Almanya'dan gelenler. Türkiye'de bilmiyorum var mı yok mu bu tavalardan. Ama siz e, bu tava olmasına gerek yok. Yani normal düz teflon tava kullanabilirsiniz yapışmaya. Burada Pam sprayı, e, Pam sprayı burada. Pam sprayı burada direktmen üzerine sıkmıyorum çünkü çok sıçradığı için annem de ağzımı burnumu kırıyor.
<laughs>
O yüzden böyle içine sıkıyorum, böyle etraf batıyor diye arkadaşlar. O yüzden annem az kalsın terlik yiyorduk yüzümüze.
Aynen.
Şimdi bunu böyle iyicene her yerine dağıtıyoruz.
Evet, iyice yediriyorsunuz arkadaşlar kenarlarına falan, çünkü yapışmaması için.
Evet.
Reco in the kitchen.
Aha sıçradı. Getir.
Tamam, al şunu bakayım. Aslında böyle bir tava gerçekten ideal. Yani pancake yapamayan kişiler ya da tam formunu tutturmak iste- isteyenler, yani böyle bir pancake tavası mutlaka almanızı tavsiye ederim. Ya bu Amazon işini gerçekten kötü yapmışlar değil mi Reco? Türkiye'de de olsaydı ne güzel olurdu. Hiç dert olmazdı. Hemen adamlar gidip oradan sipariş verebilirdi mesela.
Reco usta olmuşsun ya.
Her sabah.
Her sabah her türlü.
Her sabah haftada yirmi dört saat yedi gün. Evet. Şimdi burada bekliyoruz. Bekliyoruz.
Şu aşağı yukarı ne kadar bekliyoruz Reco?
Sizden ben bir double biceps alayım ya. O arada.
Doppel Bizeps, Almanca Double Bizeps.
Double biceps.
Double Biceps.
Reco. <laughs> Yavaş.
Böyle ortalığı yıkıyor gibi.
Sığmıyor, sığmıyor.
Tamam.
Aşağı yukarı arkadaşlar şöyle bir bir dakikaya yakın, yani kırk saniye falan. otuz saniye, kırk saniye. Gördüğünüz gibi zaten hemen kızarmış bile.
Yani bir
Şöyle normal bıçakla.
double biceps'ten sonra çevirebilirsiniz.
Bıçak.
Arkadaşlar bundan da çevirebiliriz ama bu ideal değil ya. Bıçakla daha iyi çevriliyor. O yüzden zaten kendi tek, tek, e, taktiklerinizi bulursunuz.
Hani alışırsınız böyle benim gibi.
Reco heyecan yapma, heyecan yapma.
Hepsi mideye. O yüzden. <laughs> Form.
Reco ne yaptın lan, ne yaptın? Arkadaşlar burada kamera...
Oğlum yer, yer açın, açın ya. Vallahi yer yok. Sıkıştı, sıkıştırdınız beni bu köşeye. Buradan şöyle yamuk yumuk şöyle yapmam lazım normalde.
Adam sığmıyor zaten.
Dolap gibi olduk zaten. Birazdan bitiyor zaten bu.
Reco bu arada senin bulk kaçtı? En fazla çıktığın kilo.
Yani yüz üç kiloya kadar çıktık arkadaşlar. Bulk'ta bayağı güzel bir bulk oldu bu sefer.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Reco yani yüz üç kilo çıktı. Bulk'ta hatta kendisi hani endomorf olduğu için benim vücut tipi daha fazla böyle mezomorf. Yani ben en fazla
Tabak getirin, tabak. Yanıyor, yanıyor. Tabak getirin, tabak.
ben en fazla yani ben doksan yediye kadar çıktım, ondan sonra da zaten
Ha. Evet, şimdi tabak kızdı. Bunu tavanın altına altıya alabilirsiniz arkadaşlar.
aynen burada.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle pancake'ler bu şekilde olmuş oluyor. Evet. Bu kadar. Şimdi gerisini yapmama gerek yok değil mi? Bu kadar böyle sizlere göstertelim.
Evet arkadaşlar zaten aynı. Devamını aynı şekilde yapıyoruz. Bir tadına bakalım ya.
Nasıl olmuş?
Süper.
Üzerine şimdi isteyen tabii ki yani gerçekten bunların formları falan da ideal. Üzerine fıstık ezmesi sürebilirsiniz veya keçi boynuzu kreması, daha ne sürebilirsiniz? Hani e, bal sürebilirsiniz.
Bal.
Bu isteğe doğru. Hani balda da güzel pancake tarifleri var. Diyette de tabii ki pancake tarifleri.
Aynen.
Yulafı azaltırsınız, yumurta beyazını çık- e, beyazını çıkartırsınız.
Hatta bunu ve
Bunu kendinize göre ayar yapmanız lazım.
hatta arkadaşlar üzerine Reco'nun dediği gibi bal sürersiniz. Tekrar üzerine koyup yine bal sürersiniz. Yani böyle üst üste koyup öyle de yiyebilirsiniz.
Tadı gerçekten bak süper tadı var.
Yani aynen. Bu arada Yahya kameracı. Kamera iyi çekti mi bakalım az sonra.
Bana yok mu? Bana da bir tane verin.
Al abi sağ ol.
Dene bakalım nasılmış? Reco Usta.
Pancake'ci Reco. Tostçu, Re Tostçu Erol değil, Pancake'ci Reco açacağım.
Ama gerçekten güzel olmuş arkadaşlar.
Hem ideal arkadaşlar hem de zaten sağlıklı. Bakın gördüğünüz gibi içinde yumurtanın altı tane beyazı var, bir tane sarısı var. Yulaf. Sonra tarçın.
Ya tabii ki hani çoğusu sanıyor ki pancake tarifi protein tozlu olması lazım. Hayır, protein toz kullanmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi proteini biz yumurta beyazından aldık. Anlatabiliyor muyum? Hani karbonhidratı muzdan ve yulaftan aldık.
Aynen muzu unutmuşum.
Hani isteğe göre tabii ki bir ölçek protein tozu da katabilirsiniz. Bu isteğe göre hani pancake tarifi gerçekten zor bir tarif değil. Bunu her bebeler yapar. Hani bunu illa bir şey usta olmanıza gerek yok pancake yapmak için. Düz tavada da normal yapabilirsiniz. Biraz hafif dökersiniz yani komple. Şimdi hepsini dökmesiniz çok kalın olur diye. Şöyle iki kaşık dökersiniz tavanın ortasına. Biraz beklersiniz hafif böyle altını kazırsınız. Ama burada gerçekten çok önemli olan bu Pam Spray arkadaşlar. Yani bu Pam Spray e, yapışmaması için ve sıfır yağ, sıfır ka- kalori ile yapabiliyorsunuz. Hani ço- çoğusu tabii ki böyle yanlış yağları kullanır, o olmaz.
Aynen.
Mesela balkta hurma falan da atabiliriz değil mi?
Hurma olsun, e, goji berry olsun, e, hepsi yani meyve, kuru meyveler falan atabilirsiniz.
Aynen. Hatta goji berry'ler burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada organikten sipariş mi vermemiz lazım? <laughs> Az kalmış arkadaşlar.
Organikler.
Gerçekten süper yani. Bunu öylesine demiyoruz. Gerçekten çok güzel ürünleri var. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna da gelelim. Yavaş yavaş. Reco her zaman dediğimiz gibi <laughs> bizi isteyen direktmen YouTube'dan abone olabilir. Böyle videolarımızı kaçırmamak için. Ve arkadaşlar hangi videoları istiyorsunuz yorumlara atın. Dediğimiz gibi Shredded Brothers come back ve artık YouTube'u dağıtıyoruz. Bundan sonra hangi videoları istiyorsa yorumlara atsın. Biz de onlara göre not alırız arkadaşlar.
Yorum atın arkadaşlar.
Onlara göre video çeviririz. Ve beğenme butonuna basarsanız arkadaşlar bizi de sevindirmiş olursunuz. Aynı zamanda İnşallah bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Shredded
Brothers.
Brothers.